Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Nokia'nın şu anda kullanılan, yani yaşlılarımızın kullandığı bir modelini tanıtacağım. Bizim zamanımızda biz de kullandık ama siyah beyazlarını kullanmıştık bu Nokia'nın. Bu telefonu zamanla çok kullanıldı, çok tutuldu ve halen daha kullanılan bir telefon modeli. Yani günümüzde yani yaşlılarımız, yani yaşlı kişiler şu şekilde dokunmatik bir telefon kullanmayı tercih etmiyorlar. Neden? Bunu da söyleyeyim size. Nedeni şu: bu telefona alışamıyorlar. Bu onlara daha kolay geliyor. Açma kapama düğmesi standart. Bunlar da her şekilde olduğu için, değiştiği için kullanmak istemiyorlar bazı yaşlı arkadaşlar. Yani yaşlılarımız, annelerimiz, dedelerimiz, ninelerimiz. Telefonu tanıtmaya devam edeyim. Nokia'nın tutulan bir modeliydi bu telefon. Şöyle bakın. Telefonumuz bu şekilde metal, orijinal Nokia komünikasyonu getirdiği bir telefon. Telefonu açmak düğmesi burada. Telefon kapatma düğmesi burada, aramaları. Bu yüzden zaten tercih ediliyor. Şurada da menü giriş çıkış düğmeleri var. Yani bir nevi 3210 gibi düşünebilirsiniz ya da 5110 gibi. Şu düğmeler 8810, 8110 gibi de düşünebilirsiniz. Ama bu renkli ekran, AMOLED ekran var. Öyle diyeyim size. Şöyle içerini açtığım zaman bakın şurada modeli yazar. Şöyle gösteriyorum size. 2330C1 diye geçer. 2330'un farklı versiyonları da var bunun. Bu Finlandiya üretimi, yani Nokia'nın kendi ülkesinde ürettiği bir telefon. Şuradan büyük sim kart takılıyor. Şöyle görüldüğü gibi şu şekilde bir telefon. Bunu distribütör getirmiş. Çünkü şurada şöyle yaklaştığınızda bakın Nokia Corporation yazıyor. Şöyle gösteriyorum size. Nokia Corporation yazıyor. Yani Nokia Telekom garantisi yazmıyor. Bu ürünü distribütör KVK, Genpo bu tarz firmalar getiriyordu. Getirmiş. Bu ürünümüzün alt kısmı bu şekilde. Şurada hoparlörü var. Bakın. Şöyle. Yine kapağın altında kalıyor. Şurada kamera mevcut. Bataryası BL5C olarak geçiyor. Çok bilinen bir batarya türü. Bu Çin malı kameralar, araç kameralarında da kullanılıyor. Batarya bu şekilde takıyoruz. Şu şekilde de kapağımızı takıyoruz. Şuradan tırnağa oturuyor. Şöyle bakın. Şu şekilde oturuyor. Telefonumuzun şöyle sol kenarında ince uçlu jack ve ince uçlu şarj aleti ve USB var. Değişik bir USB girişi var. İnce uçlu kulaklık jackı, standart kulaklık uyumlu.
Şu da ince uçlu şarj aleti girişi. Şu da değişik bir USB girişi. Telefondan verileri alıp vermenizi sağlıyor. Bu telefonumuz çalışmıyor şu anda. Bir süre kullanıldı kendi ailem tarafından. Şurada mikrofon mevcut. Görüyorsunuz. Şöyle kapağın altında kalmıştı. Hoparlör burada. Şöyle üst kısmında şurada gördüğünüz bölümde şöyle gösteriyorum bakın. Şu bölümde de diyafon var. Bu cihazı hoparlör seçeneği de var. Radyo özelliği var bu cihazda. Cihaz sim kart hafızasını kullanıyor. Bunu da belirtmek istiyorum. İnternet özelliği de var. Bakın şu gördüğünüz internet tuşu kısa yol olarak. Şu gördüğünüz tuş ise uzun bastığınızda telefonu sessize alıyor veya sesliye alıyor. Şu gördüğünüz kısa yol tuşu ise medyayı açıyor. Yani müzik çaları açıyor. Bu telefon MP3 dinleyebilirsiniz telefon ile. Kendi hafızası var. Micro SD hafıza kartı takılmıyor bu telefona. Radyo özelliği var. Radyoda dinleyebilirsiniz. Hoparlör özelliği var. Kendi hafızası kullanmıyor rehber olarak. Sim kart hafızasını kullanıyor genelde. Videom bu şekildedir arkadaşlar. Telefonun kutu içeriğini anlatmak istiyorum bu arada unutmadan. Telefonun kutu içeriğinden garanti belgesi çıkıyor. Türkçe kullanım kılavuzu çıkıyor. Türkçe kullanım kılavuzunu özellikle belirtiyorum. Türkiye'ye yani ülkemize gelen birçok ürünün nedense Türkçe kullanım kılavuzuyla gelmiyor. Bu da çok kötü bir şey. Yani neden biz bir İngiltere, bir İspanya, bir Finlandiya, bir Belçika gibi gelen ürünlerinde Türkçe kullanım kılavuzu çıkmıyor? Buna ben hala şaşırıyorum. Ülkemizin politikalarında keşke bunu diretseler. Neden diretsinler istiyorum. Bir ürünü aldığınız zaman içeriğinin ne olduğunu bilmeden kullanmak iyi değildir. Yani ürünü önce bir kullanma kitapçığından nasıl kullanacağınızı, nasıl bakımını yapacağınızı, ne şekilde çalıştıracağınızı, nasıl muhafaza edeceğinizi anlatılması bence daha mantıklı. Bu her ürün için geçerli. Ben bütün ürünlerimde bunu o yüzden üzerine basa basa vurguluyorum. Kutu içeriğini yine anlatmaya devam edeyim. Kutu içeriğinden bir adet kulaklık çıkıyor. İnce jack uçlu. Bir adet şarj aleti ve bir adet bataryası çıkıyor. Bunun dışında başka herhangi bir araç gereç çıkmıyor. Ürünüm bu şekilde. Videomu burada noktalıyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yeni videolar çekmemi isterseniz veya ürün hakkında bilgi almak ve teknik destek almak için yine yorum kısmına yazabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.